Hem daha düşük dörtellilerde, makigillerde ve etçillerde hem de birçok keselide humerus'un yani pazı kemiği alt ucu yakınlarında suprakondiloid foramen adı verilen bir delik bulunur. Büyük ön bacak siniri ve çoğu zaman büyük atardamar bu deliğin içinden geçer. İnsanın pazı kemiğinde bu deliğin izine sık sık rastlanır. Bazı olgularda hayli belirgin olan bu delik, kancaya benzer bir kemik çıkıntısından ve onu saran bir bağ şeridinden oluşur. Konuyla yakından ilgilenen Dr. Struthers, bir babada ve onun 7 çocuğundan 4'ünde saptadığı bu özgün karakterin kalıtsal olabildiğini göstermiştir. Bu delik mevcutsa büyük sinir onun daima içinden geçer. Bu onun düşük hayvanlardaki suprakondiloid foramenin kökendeşi ve kalıntısı olduğuna işaret eder. Profesör Turner'ın tahminlerine göre bu delik modern iskeletlerin aşağı yukarı %1'inde bulunur. Ama onun insanda zaman zaman ortaya çıkıyor olması gerçekten de göründüğü gibi bir ataya dönüş olgusuysa, onun dörtellerde bulunmaması bunun çok eski bir duruma dönüş olduğunu gösterir. Pazı kemiğinde interkondiloid foramen diye isimlendirebileceğimiz ve zaman zaman insanda da gelişen başka bir delik veya açılım daha bulunur. Bu delik çeşitli insansı ve kuyruksuz maymunlarda ve düşük hayvanların çoğunda her zaman olmamakla birlikte mevcuttur. Ne ilginçtir ki insanda günümüzdekine oranla geçmişte çok daha sık bulunmuştur. Bay Bask bu konuda derlediği kanıtları şöyle aktarır. Bay Broca bu deliğin Paris'teki Cimetière du Sud'den yani Güney Mezarlığı toplanan kol kemiklerinin %4'ünde bulunduğunu kaydetmiştir. Oroni mağarasından çıkarılan ve Tunç devrine tarihlenen 32 pazı kemiğinden yalnızca 8'i deliktir. Ama Bay Broca bu sıra dışı oranın bu büyük mağaranın bir çeşit aile mezarlığı olmasından ileri geldiğini düşünmektedir. Dupont da Lesse Vadisi'ndeki mağaralardan çıkarılan ve Rengeyi devrine tarihlenen kemiklerden %30'unun delikli olduğunu kaydetmiş. Leguay Argenteuil'deki bir dolmenden çıkarılan kemiklerin %25'inde, Mr. Proner Bey de Vaurel'de keşfedilen kemiklerin %26'sında bu deliği gözlemlemiştir. Mr. Proner Bey, onun Guanche iskeletlerinde yaygın olduğunu belirtmiştir. Bu ve başka pek çok olguda çok eski ırkların düşük hayvanlarda bulunanları andıran yapıları modern ırklardan daha sık sergiliyor olması ilginç bir bulgudur. Eski ırkların o upuzun soy hattı üzerinde çok eski hayvansı atalarına biraz daha yakın olmaları bunun başlıca nedenlerinden biri gibi görünmektedir.
İnsanda kuyruk işlevi görmeyen kuyruk sokumu kemiği ve bundan sonra da tanımlayacağımız başka omurlar diğer omurgalı hayvanlarda açıkça kuyruğu temsil etmektedir. Resim 1'deki insan embriyosunda görüldüğü gibi bu kemik erken bir embriyonik dönemde serbest haldedir ve bacakların ötesine uzanır. Bazı olağan dışı ve seyrek hallerde onun doğumdan sonra bile ufak bir dış kuyruk kalıntısı oluşturduğu bilinmektedir. Kuyruk sokumu kemiği kısadır ve genellikle kaynaşık halde bulunan 4 omurdan meydana gelmiştir. Tabandaki hariç bu omurlar yalnızca omur gövdesinden oluştukları için güdük durumdadır. Bunlar ufak kaslarla döşelidir. Söz konusu kaslardan biri pek çok memelide iyi gelişmiştir ve Profesör Turner'dan aldığım bilgiye göre Thiele onu uzatıcı kasın güdük bir taklidi olarak tanımlamıştır. İnsanda omurilik sonuncu dorsal veya ilk lumbar yani bel omura kadar uzanır. Ama omurilik kanalının sakral parçasının ekseni boyunca inen ve kuyruk kemiklerinin arkasına kadar uzanan ipliksi bir yapı bulunur. Profesör Turner'dan aldığım bilgiye göre bu telciğin üst kısmı omurilikle hiç tartışmasız kökendeştir. Ama alt kısmı yalnızca pia mater'den veya omuriliği saran damarlı zardan oluşmuş gibi görünmektedir. Bu durumda bile kuyruk sokumu kemiğinin omurilik gibi önemli ama kemikli bir kanalla kuşatılmış bir yapının kalıntısını barındırdığını söyleyebiliriz. Yine Profesör Turner'a borçlu olduğum şu bulgu, kuyruk sokumu kemiğinin düşük hayvanların gerçek kuyruklarıyla ne kadar sıkı bir uyum sergilediğini gösterir. Yakınlarda Luschka, kuyruk kemiklerinin ucunda orta sakral atar damarla birlikte seyreden çok özgün ve kıvrımlı bir kitle keşfetmiştir. Bu keşiften yola çıkarak bir maymunun, makak yani, ve kedinin kuyruğunu inceleyen Krause ve Meyer her ikisinde de kuyruk kemiklerinin ucunda olmamakla birlikte ona çok benzeyen kıvrımlı bir kitle bulmuştur. Üreme sisteminde çeşitli güdük yapılar bulunmaktadır. Ama bunlar daha önceki olgulardan önemli bir farklılık gösterir. Bizi burada ilgilendiren konu bir türde etkin olmayan bir parçanın kalıntısı değil, o türün bir cinsiyetinde etkin olup diğerinde basit bir kalıntıyla temsil edilen parçalarıdır. Bununla birlikte tıpkı daha önceki örneklerde olduğu gibi böyle kalıntıların varlığını her türün bağımsız yaratılmış olduğu inancıyla açıklamak zordur. İleride bu kalıntılar tekrar değinecek ve onların varlığının çoğu zaman yalnızca kalıtımdan, diğer bir deyişle bir cinsiyette gelişen parçalarının kısmen diğer cinsiyette de iletilmesinden ileri geldiğini göstereceğim. Şimdilik böyle kalıntılar üzerine yalnızca birkaç örnek vereceğim. İnsan dahil bütün memelilerin erkeklerinde güdük memeler bulunduğu bilinmektedir. Bunlar birçok olguda iyi gelişmiştir ve bol miktarda süt verir. Bir kızamık atağı sırasında iki cinsiyette de zaman zaman irileşiyor olmaları onların iki cinsiyetteki temel özdeşliğine işaret etmektedir.
Birçok erkek memelide bulunan vesicula prostatico yani prostat kesesi artık herkesin kabul ettiği gibi dişi rahminin ve onunla bağlantılı iç boşluğun kökendeşidir. Lockhart'ın bu organa ilişkin tanımını ve görüşlerini okuyup da bu sonuca varmamak zordur. Özellikle gerçek dişi rahminin ikiye ayrıldığını memelilerde bunu açıkça görebiliriz. Çünkü bu memelilerin erkeklerinde prostat kesesi de ikiye ayrılmıştır. Üreme sistemindeki güdük yapılara dair başka örnekler de verilebilir. Burada söz edilen üç büyük bulgu sınıfının anlamı açıktır. Ama türlerin kökeninde ayrıntılı olarak savunduğum argümanı burada yinelemem yersiz olur. Aynı sınıfın üyelerinde tüm çatının kökendeş yapılanmış olması, onların ortak bir atadan türediğini ve sonrasında çeşitlenmiş koşullara uyarlandığını kabul ettiğimiz takdirde anlam kazanır. Bir insanın veya maymunun eli, bir atın ayağı, bir fokun yüzgeci, bir yarasanın kanadı ve başkaları arasında izlenen şablon benzerliğini başka bir görüşle açıklamak mümkün değildir. Tüm bu yapıların kusursuz bir plana göre oluştuğunu söylemek bilimsel bir açıklama değildir. Gelişim konusuna gelince çeşitliliklerin oldukça geç bir embriyonik dönemde devreye girmesi ve yine geç bir dönemde kalıtımla kazanılması ilkesi çerçevesinde son derece farklı formların embriyolarının ortak atalarının yapısını neden büyük ölçüde korumuş olduklarını anlayabiliriz. İnsan, köpek, fok, yarasa, sürüngen vesaire embriyolarının başlangıçta birbirlerinden ayırt edilemiyor olması gibi şaşırtıcı bir olgu şu an için başka bir şekilde açıklanamamaktadır. Güdük organların varlığını anlamak için tek yapmamız gereken söz konusu parçaların eski bir atada kusursuz olarak bulunduğunu ama değişen yaşama alışkanlıkları altında ya düpedüz kullanılmamaya ya da yararsız bir yapıya donanmış olmaktan en az zarar gören bireylerin doğal seçilimine ve daha önce belirtilen başka etkenlere bağlı olarak büyük ölçüde küçüldüğünü varsaymaktadır. Böylece insanın ve tüm diğer omurgalı hayvanların neden aynı genel kalıba göre yapılanmış olduğunu, neden hepsinin aynı erken gelişim aşamalarından geçtiğini ve bazı ortak kalıntıları korumuş olduğunu anlayabiliriz. Dolayısıyla onların soy ortaklığını kabul etmekten başka çare yoktur. Başka bir görüşe kapılmak, kendi yapımızın ve çevremizde gördüğümüz tüm diğer hayvanların yapısının yalnızca sağduyumuza kurulmuş bir tuzak olduğunu kabul etmektir. Toplu hayvan dizilerinin üyelerini dikkate alır ve onların yakınlarına veya sınıflandırılmasına, coğrafi dağılımına ve jeolojik ardışıklığına ilişkin kanıtları incelersek bu sonucun doğrulandığını görürüz.
Ortak soy fikrine direnmemizin tek nedeni doğal önyargımız ve yarı tanrıların soyundan geldiklerini iddia eden atalarımızın küstahlığıdır. Ama insanın ve diğer memelilerin karşılaştırmalı yapısı ve gelişimiyle yakından ilgilenmiş doğa bilginlerinin bu canlılardan her birinin bağımsız bir yaratma eylemiyle üretildiğine inanmış olmasının tuhaf karşılanacağı günler yakındır. İkinci bölüm. İnsanın daha düşük bir formdan gelişme biçimi üzerine. İnsanda bedenin ve zihnin değişken olması, kalıtım, değişkenliğin nedenleri, düşük hayvanlarda ve insanda işleyen çeşitlenme yasaları aynıdır. Yaşam koşullarının gösterdiği doğrudan etki, parçaların artan veya azalan kullanımından doğan sonuçlar, gelişimin durması, ataya dönme, ilintili çeşitlenme, çoğalma oranı, çoğalmayı sınırlayan etkenler, doğal seçilim, insan dünyadaki en baskın hayvandır, İnsanın bedensel yapısının önemi, insanın dik durmasına yol açan etkenler, onu izleyen yapısal değişimler, köpek dişlerinin boyutunda azalma, kafatasında boyut artışı ve biçim değişikliği, çıplaklık, kuyruksuzluk, insanın savunmasız olması. İnsan soyunun günümüzde büyük bir çeşitlilik sergilediği açıktır. Aynı ırkın iki bireyi bile özdeş değildir. Karşılaştıracağımız milyonlarca insan suratından her biri diğerinden farklı olacaktır. Vücudun çeşitli parçalarının oranlarında ve boyutlarında da büyük bir çeşitlilik görülür ve en değişken noktalardan biri de bacak boyudur. Dünyanın bazı kesimlerinde uzamış bir kafatası ve başka kesimlerinde kısa bir kafatası baskın olduğu halde kafatasının biçimi aynı ırkın bireylerinde çeşitlilik sergiler. Bunu Amerika ve Güney Avustralya yerlilerinde gözlemleyebiliriz ki ikincisi var olan ırklar arasında kan, gelenek ve dil bakımından belki de en saf ve homojen olanlardır. Bu büyük çeşitliliği Sandwich Adaları gibi yalıtılmış bir bölgenin sakinlerine bile görebiliriz. Deneyimli bir diş hekiminden aldığım bilgiye göre dişler de en az diğer özellikler kadar çeşitlilik gösterir. Ana atar damarların olağan dışı rotalar izlediğine öyle sık rastlanılır ki, İncelenen 1040 kadavrada her rotanın görülme sıklığının hesaplanması cerrahi işlemler açısından faydalı bulunmuştur. Kaslar da bir o kadar değişkendir. Örneğin Bay Turner ayak kaslarının 50 kadavradan ikisinde bile tıpatıp aynı olmadığını ve bir kısmında kayda değer sapmalar bulunduğunu keşfetmiştir. Bay Turner uygun hareketleri gerçekleştirme yetisinin de farklı sapmalara göre değişikliğe uğramış olması gerektiğini ekler.
Bay J. Wood 36 kadavrada 295 kas çeşitlenmesi kaydetmiş, aynı sayıda kadavra içeren başka bir kümede ise çift taraflı olanları tek bir çeşitlilik sayarak 558'den fazla kas çeşitlenmesi bulmuştur. İkinci kümedeki 36 örnek arasında anatomi ders kitaplarında tanımlanmış standart kas sisteminden sapmayan tek bir olgu yoktur. Kadavralardan birinde 25 farklı aykırılık saptanmıştır ve bu sayı olağan dışıdır. Bazen aynı kas farklı şekillerde çeşitlenir. Örneğin Profesör Macalister, Palmaris accessorius kasında görülen en az 20 ayrı çeşitlilik tanımlamıştır. Deneyimli ve tanınmış anatomi uzmanı Wolff, iç organların dış parçalardan daha değişken olduğu konusunda ısrarcıdır. Farklı insanlarda farklılık göstermeyen hiçbir parça yoktur. Wolff sergilenmek üzere seçilecek iç organların tipik örnekleri üzerine bir inceleme bile yazmıştır. İnsan yüzünün eşsiz güzelliğinden bahseder gibi karaciğerin, akciğerlerin, böbreklerin vesaire ideal güzelliğinden bahsedildiğini duymak bize garip gelir. Ayrı insan ırkları arasında görülen daha büyük farklar şöyle dursun, aynı ırktan insanların zihinsel yetilerinin değişkenliği veya çeşitliliği burada herhangi bir söze yer bırakmayacak kadar iyi bilinmektedir. Bu düşük hayvanlarda da böyledir. Yabanıl hayvanlarla uğraşan herkes bunu fark etmiştir. Aynı olguyu köpeklerimizde ve diğer evcil hayvanlarımızda da açıkça görebiliriz. Brahim, Afrika'da beslediği her evcil maymunun kendine özgü bir mizacı ve huyu olduğunu özellikle vurgular. Bu bağlamda yüksek zekasıyla dikkat çeken bir babunu örnek verir. Hayvanat bahçesindeki bakıcılar bana Yeni Dünya bölümünde sınıflanan ve zekasıyla en az onun kadar dikkat çeken başka bir maymun gösterdi. Ranger, Paraguay'da beslediği aynı türden maymunların zihinsel karakterlerindeki çeşitlilik üzerine durmuş ve bunun kısmen doğuştan olduğunu, kısmen de maymunların yetiştirilme veya eğitilme biçimlerinden kaynaklandığını belirtmiştir. Kalıtım konusunu başka bir çalışmamda da ayrıntılı olarak ele aldığım için burada ilave etmek istediğim pek bir şey kalmadı. İnsanda hem çok önemli hem de çok önemsiz karakterlerin döllere itilmesi üzerine toplanan bulgular düşük hayvanlardan herhangi biri için toplananlardan fazladır. Bununla birlikte düşük hayvanlara ilişkin bulgular da yeterince çoktur. Zihinsel yetilerin döllere iletildiğini köpeklerimizde, atlarımızda ve diğer evcil hayvanlarımızda açıkça görebiliriz. Özel beğenilerin ve alışkanlıkların yanı sıra genel zeka, cesaret, iyi ve kötü huy ve başka özelliklerin de döllere iletildiğine kuşku yoktur. İnsanda benzer bulgulara hemen hemen her ailede rastlanır. Bugün Bay Galton'un değerli çalışmaları sayesinde yüksek yetilerin son derece karmaşık bir bileşimi Bileşimi olan dehanın kalıtımla aktarılma eğilimi gösterdiğini de biliyoruz. Öte yandan deliliğin ve gerilemiş zihinsel yetilerin de ailesel yatkınlık gösterdiği açıktır.